Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni başarım görevi, moda özel gelen başarım görevi teçhizat ustası nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. kırk yedi gün var. Bu mod kalkmadan bu başarımı yapmanız gerekiyor. Mod kalktıktan sonra başarım görevini yapmak mümkün değil maalesef. Ee, şimdi görevlere göz atalım. Görevin tamamlanabilmesi için görevin içinde sekiz adet görev bulunuyor. Ee, biz bu başarımı tamamladığımızda yirmi başarım puanı ve iki adet de klasik sandık kuponu kazanacağız. E, moda özel e, bildiğiniz üzere özellikler geldi. Runik güçteki gibi. E, biz maç başında güç seçiyoruz. E, oyun bu eklediği özelliklerin hepsini kullanmamızı istiyor. Şimdi şöyle ki ön cephede bir defa oyun analı analizini kullan, araç hava yardımını kullan, malzeme tarama, süzülen bebek, kara borsa, izleme, şanslı sırt çantası, iyileştiren sis. Yani oyunun eklediği özellikleri bizim e, kullanmamız istiyor. Her özelliği birer defa kullanmamız gerekiyor. Şimdi e, bunu en kolay şekilde Livik haritasında yapabiliriz. E, şimdi hemen en baştan başlayalım. Oyun alanı analizi. Hemen buna geçelim. Tekli eş takımlı fark etmiyor. Ancak rütbeli girmemiz gerekiyor. Rütbesiz de mod yok maalesef. Şimdi rütbesiz Livik haritasına geçiş yapıyorum. Bu arada ben bu videoyu e, gece beş kırkta çekiyorum. Yayın saati farklı olacak. E, gece beşe kadar modun gelmesini bekledim. Tekrardan beceri seçimini buradan e, göz atabiliyorsunuz. Değiştirmek mümkün. E, işte beceri seçimleri var. İşte oyun alan analizi, malzeme tarama, kara borsa gibi. Oyun işte bu özellikleri bizim kullanmamızı istiyor birer defa. Her maç bir beceri kullanabiliyoruz ama. Sırayla gidiyoruz işte. Şimdi oyun alanı analizini kullanacağız. Şimdi aşağı indik. Özelliğin aktif olabilmesi için bakın burada e, geri sayım var. Bu geri sayımın bitmesini bekleyeceğim. Kullandıktan sonra kendimi gaza öldüreceğim. En kolay şekilde Livik haritasını yapabiliriz bu görevi. Şu an geri sayım sona eriyor. Hadi. Tamamdır. Şu an kurulum gerçekleşiyor. Bakın e, alan bu kısma daralacakmış. Resmen hile gibi özellik. Çok güzel. Şimdi hemen gidiyorum. Gazı öldürüyorum kendimi. Bakalım ilerleme sağlayabildik mi? sekiz bölü bir oldu. Oyun alanı analizini bir de bir yaptık. Böyle bu şekilde özellikleri kullanacağız. Şimdi devam edelim. Şimdi malzeme taramaya geçtim. Bunda iner inmez e, aktif oldu. Yani geri sayım yoktu. Sofya karakterinin yanındaki özelliğe benziyor bu. Ha bu böyle devam ediyor. Ha, etrafımızdaki eşyaları gösteriyor. Tamam, ölelim. Kullandık sonuçta. sekiz bölü iki oldu. Şimdi üçüncü özelliğe geçiyoruz. Kara borsa. Ben buradan böyle sıralamaya göre gidiyorum. Yine aynı taktikle devam. Şimdi üçüncü özelliği de aktifleştiriyoruz.
Ve aktif. sekizde üç oldu. Hemen devam ediyoruz. Bu sefer izlemeye geçtik. Geriye kalıyor dört tane beceri. Bunu da kullanıyoruz beklemeden. Az önce uyku sersemliği ile birlikte e, kara borsa iki defa kullanmışım. E, şimdi tekrardan izleme özelliğini kuşandım. Dördüncü ilerlememizi sağlıyoruz. Kusura bakmayın. İzleme özelliği şu. Böyle kuşanıyorsun. E, sağ altta buton çıkmıyor. Bu izleme özelliğini kuşanıp gaza ölürseniz ilerleme olmuyor. E, rakibe hasar vermeniz, bayıltmanız ya da öldürmeniz gerekiyor. Hani o özelliği aktifleştirmeniz gerekiyor. Rakip hasar aldığında, bayıldığında veyahut öldüğünde böyle bir kırmızı nokta çıkıyor. Kısacası bu izleme özelliğini aktifleştirmemiz gerekiyor. Yani kuşanıp ölürsek sayılmıyor. Şimdi şanslı sırt çantasındayız. Beşinci becerimizdeyiz. Sağ alt kısımda beceri yok. Direkt beceri sırtımızda. Şimdi sırt çantasını açıyoruz. Eşya koyuyoruz. Ve dönüştürüyoruz. Bunu neye dönüştürelim? Scar'a dönüştürelim. Dönüştürülüyor. Dönüştürüldü. Scar yerine M yüz altmış iki aldım. Sonradan öleceğim aklıma geldi. Royal Pass görevinde Scar görevi var ya. Vazgeçtim geri. sekiz bölü beş oldu. Şimdi hemen diğer becerimize geçelim. İyileştiren sis. Sis bulacağız, yere atacağız. D. Beta'da şimdi bakalım nasıl. Genelde beta ile global versiyon arasında farklılıklar var. Sağ alt kısımda özellik çıktı. Üstte ya da alttan normal sis gibi atılıyor. Mavi sis oluyor ve içinde canımız çoğalıyor. Gördüğünüz üzere boostumuz ilerliyor. İyileştiren sis bu. Dışarıdan görüntüsü de bu. Sanki sihirli annem çekiyorsun. sekiz bölü altı oldu. Son iki beceri kaldı. Araç hava yardımı ve süzülen bebek. Zaten sırayla gittiğimiz için hani şimdi araç hava yardımındayız. Hemen kullanıyoruz ve devam. Aynı taktikle devam. Beceriyi kullan, gazı öl. En kolay Livik haritasında yapılır. altı on dört çekime devam. İndim. Sağ kısımda becerimiz bulunuyor. Hemen şuraya atıyoruz. Şimdi bakın arabamız gelecek. Ve arabamız geliyor. Bu arada etrafta bayağı rakip var. Beta'da daha yavaş iniyordu. Şimdi paraşütte daha hızlı iniyor.
Kaldı son bir becerimiz. O da süzülen bebek. Hemen onu da kuşanalım. Şimdi yere indim. Süzülen bebeği aktifleştiriyorum. Alana doğru uçacağım. Kısa süreli uçma özelliği veriyor oyun. Ve an itibariyle başarım görevimiz tamamlandı. Teçhizat ustası başarımını tamamladın. yirmi başarım puanı ve iki adet klasik sandık kuponu. Ee, oyun moda özel sekiz farklı beceri getirdi. Bizim bu sekiz farklı beceriyi kullanmamızı istiyor. Ee, bu arada tarih yazıyor. Bakalım altı yirmi üçte tamamladık. Mod zaten beşte geldi. Ee, ondan önce Royal Pass e, görevleri vardı ön cephenin. E, onu yapıp e, hemen kanala paylaştım. Şimdi hemen bunu da paylaşacağım. Bu Nusa modu Erangel, şey pardon Nusa modu diyorum. Ön cephe modu Erangel, Nusa ve Livik haritasına geldi. Ee, ön cephe modu bulunan bütün modlarda bu becerileri kullanarak e, görevinizi tamamlayabilirsiniz. Tekle eş takımda fark etmiyor. Erangel, Nusa, Livik de fark etmiyor. Ben Livik haritasında kolay bir şekilde nasıl yapabilirsiniz göstermek istedim. Beceriyi kullanıp gidip gaza öleceksiniz. Bu şekilde oluyor. Ancak izleme e, şeyini kuşanıp da hemen gaza ölmeyin. Herhangi bir rakibinize hasar verin, bayıltın ya da öldürün ki o özellik aktifleşsin. Ondan sonra kendinizi gaza öldürün. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Ee, uykusuzluktan dolayı anlatımımda bir hata ya da kusur olduysa şimdiden affola.